Bora ve Aslı yakınlaşması başlıyor. Zuhal ve Tayfun arasında gergin anlar. Çetin, Rezzan'la görüşmesinden sonra neler yaşanacak? Rezzan ve Alp neler planlayacak? Hepsi ve daha fazlasını merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin dostlar. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İyi seyirler. Alp'in yediği nanelerin ortaya çıkmasının ardından bir de Osmanlı tokadını yiyip yerle yeksan oldu. Ego ve hırsına yenik düşen Velioğlu ailesi önümüzdeki bölümde çirkinliklere devam edecek. Özellikle Alp'in Aslı'yı özel görüntüleriyle şantaj etmesinin ardından Aslı ne yapacağını bilemeyecek ve Alp'in istediklerini yapmak zorunda kalacak. Kimseye bu durumdan bahsedemeyecek olan Aslı'yı önümüzdeki bölümde zor bir süreç bekliyor. Aslı'nın bu zor durumunun farkında olan Bora ise hiç düşünmeden bu süreçte Aslı'ya yardım etmeye devam edecek ve onu bu dertten kurtulmasında büyük rol oynayacak. Bora'yı arkadaş olarak seven Aslı ise giderek Bora'ya aşık olmaya ve onun kendisini ne kadar saf bir şekilde sevdiğini görecek ve ilerleyen bölümlerde ilişkileri başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Erdem ailesinin sıkıntıları elbette bununla bitmeyecek. Öpüşürlerken yakalanan Zuhal ve Tayfun ne yapacaklarını bilemeseler de artık ilişkileri ayyuka çıktı ve önümüzdeki bölümde Zuhal için bir yol ayrımı olacak. Ya babasının dizinde oturmaya devam edecek ya da hayatında ilk defa yaşadığı bu aşk duygusunu takip edecek ve yeni denizlere yelken açacak. Her zamanki gibi Çetin bu yaşananların suçlusunun Zuhal olduğunu, kardeşlerinin perişan hallerinden de Zuhal'i sorumlu tutacağını belirtelim. Fakat Zuhal artık eski Zuhal değil, ne ailesinden ne de aşkından vazgeçmeyecek gibi gözüküyor. Her ne kadar sağlam adım atacak ve geri vites yapmayacak gibi gözükse de Rezzan'ın söylediği ağır sözler üzerine Çetin Zuhal'i iyiden iyiye sıkıştıracak ve bunaltmaya devam edecek. Önümüzdeki bölümde Erdem ve Velioğlu ailesi arasında yaşanacak bu gerginliklerin tam ortasında kendisini bulacak olan kişi elbette Zuhal olacak. Zuhal'in bu zor durumlarında ise ona destek olacak kişi elbette Tayfun olacak ve ilişkileri böylelikle sağlam bir temele oturtulacak. Her ne kadar ilişkileri sağlam ilerleyecek desek de daha Tayfun'un hikayesine girilmediğini belirtelim. Bora'nın Tayfun ile hiç görüşmemesi, hatta ülkeye döndüğünden beri evine bile gitmemesi, yakınlarına görüştüklerini söylememesi ve hatta ülkeye döndüğünü bile söylememesi Tayfun'la alakalı kafamızda soru işaretleri bırakıyor. Tayfun'un da karanlık bir karakter olduğunu ve geçmişinde yaşadığı üzücü olaylar olduğunu şimdiden belirtelim. Her ne kadar konu hakkında çok bir bilgiye sahip olmasak da yaşamış olduğu olaylar ilişkilerine bir yerde dokunacak ve zarar verecektir diye düşünüyorum. Yeni bölüm analizlerim şimdilik bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha detaylı videolar ve analizler gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler de düşüncenizi yorumlarda bizimle paylaşabilir ve videomuzu beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.